Merhabalar, ben Kemal Kocatürk, ee, A K M Köln Hayatro Tiyatro Grubu'nun hocasıyım. Yaklaşık on iki yıldır derneğimizde tiyatro faaliyetleri yürütüyoruz. Elimizden geldikçe toplumsal içeriği olan hayata dair oyunları seyircimizle, canlarımızla, misafirlerimize e, sergilemek, göstermek istiyoruz. Bu yılda toplumsal hayatın temel sorunlarından kadın sorunlarına değinen beş skeçten oluşan bir e, oyun çalıştık. Onu birazdan sahneleyeceğiz. Onun heyecanını yaşıyoruz. Umarım e, beğenirsiniz. Umarım seyirciye ulaşır. Hepinize çok teşekkürler.
Hasan abi merhaba. Sen de hoş geldin bu arada. Canlarımıza merhaba olsun. Evet, e, tiyatro ekibimiz, Hayatro ekibimiz e, haftalardır, aylardır hazırlanıyor. Sessizliğin Çığlığı adlı oyunu sergileyecekler. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. E, tüm canlarımıza iyi seyirler diliyorum. Gördüğünüz gibi yoğun bir kalabalık var, yoğun bir kitle var. E, iyi seyirler diyorum canlarımıza. Herkese aşk ile.
Kadınız insanız, köle değiliz. Alın teri döküp emek veririz. Şiddet, dayak, taciz izin vermeyiz. Boyun eğeceğiz sananlara bak. Boyun eğeceğiz sananlara bak. Bu nasıl düzendir? Bitmez acılar, bitmez sömürüsü, bitmez savaşlar, yıkılan şehirler, biten yaşamlar. Zulüm düzenini kuranlara bak. İşçi sınıfının kadınlarıyız, zalimlere karşı meydanlardayız. Korku nedir bilmez yüreklerimiz. Bu düzene karşı duranlara bak. Bu düzene karşı duranlara bak. Emekçi kadınlar bir adım öne, sömürüye karşı gel bu iplere. Bekleme sen de gel, gel katıl bize. Hayatı elinde tutanlara bak.
Bir sonraki etkinlikte görüşmek dileğiyle. Herkese sevgiler, saygılar.
Merhaba, iyi akşamlar Hasan Can. Bugünkü gösterimiz gerçekten çok anlamlıydı. Önümüzdeki günlerde yirmi beş Kasım kadına şiddetin ele alınacağı günlerde gerçekten farkındalık yarattığına inanıyorum. O, bu vesileyle de bütün kadınların ezilmediği, özgürce sesini çıkarttığı günlere diyorum.
Köln Cemevi Kadın Kolları Birliği Başkanı'sın.
Buyur Hasan Can.
yirmi sekizinde Köln Cemevi'nde yine e,
Aynen.
Aynen.
yirmi beş Kasım'dan gibi bir toplantı olacak.
Evet.
Üyelere, kadınlara bir çağrım var mı?
yirmi sekiz Kasım'da, daha doğrusu yirmi beş Kasım Kadına Şiddetin Günü ama biz bu etkinliğimizi yirmi sekiz Kasım'da kadına şiddeti ele alacağımız bir seminerde buluşacağız. Alevi Kültür Merkezi adına, şahsım ve derneğim adına bütün canları bekliyorum. Hep birlikte ses çıkarttığımız sürece güzel şeyler olacağına inanıyorum.
Köln Cemevi'nde olacak değil mi panel?
Evet, Alpenrosenweg Nummer sechs A K M Köln Kültür Merkezi'nde herkesi canla başla bu farkındalığa bekliyorum. Aşk ile canla.